Gelin bakayım. Ay canım benim Sultan. Koçum, beneklim. Canım. Niye kaçtınız benden? Korktunuz mu? Anam, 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 anam. Sultanıma bak sultanıma. Sultan, kızım. <laughs> Allah yarabbim. Şunun yaramazlığına bak, yaramazlığına. Cıncık. Cıncık. Asya.
Ya bir durun, dur, dur bir. Kral git. Gidiyor.
Küçük benim, küçük benim. Anam, anam. Şunlara bak, şunlara, şunlara, şunlara. Büyümüşler maşallah. Koçum. Kızım. Maral. Annem. Anam, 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 anam.
Ya. Şunu tutsana.